Düşmanımız yeni casuslar almış. Kim olduklarını öğrenmek istiyorum. Gizemli örgüt muhafızı kıyafetleri dost ajanları tanıyacak şekilde programlanmıştır. Bu yüzden bunlardan birini nazikçe, ürkütmeden ve kalıcı olarak ortadan kaldırabilir misin? Teşekkürler. Kıyafetin anahtar kartını bana getir ve bunlar olmamış gibi davranalım. İşte anahtar kart. Çabuk, sorunlarından kaç. Şey, iyi haber. Listede değilsin. Şimdi sadakatini laboratuvarıma kaçıp önemli işler yaparak ödüllendireceğim.